Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz
Kanka senin geliyor.
Yellow model cheat, yellow bottle sipping, yellow lamb.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Saatlerce bekledim yağmurun altında. Yağmurun altında. Görmeliyim seni hava karardığında. Hava karardığında. Bulabilir.
Bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Arkadaşı var mı bir baksam ya.
Var bir tane de tam bir manyak.
Olsun oğlum, yok mu
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş.